Herkese merhabalar. Bugün mutfağımda tavuklu sebzeli güveçte fırınlanmış güzel bir sebze yapıyorum. Hadi buyurun hep beraber yapalım. Hemen tavuğumuzu pişirmekle başlayalım. Ocağımızın altını yakıyoruz. Önce biraz zeytinyağı gezdiriyoruz tavamıza. Burada dört adet kalça şişi küp küp doğrayıp tavamızın içine aldım. Tavuğumuzu şöyle yayalım. Güzelce kızarıp kavrulmaları için. Bu arada zeytinyağımızın altını da yakalım. Şimdi sebzelerimizi burada kızartacağız. Burada beş adet patates kullandım. Bunları küp küp doğrayacağım. Çok küçük yapmıyoruz. Çatala gelecek şekilde. Evet, dört adet patatesimizi doğradık. Şimdi yağımız ısınsın. Bunları yağın içine alacağız. Tavuklarımızı bir alt üst ediyoruz. Güzelce kızarsınlar, kavrulsunlar. Patatesimizi bir tane atarak yağın kızgınlığına bakıyoruz. Evet, yağımız kızmış. Patateslerimizi atabiliriz. Oh, açılıyor. En güzel elle koymak.
Patateslerimiz kızarırken tavuklarımız da güzelce kavruluyor. Biraz daha kavrulsun. Şimdi içine malzemelerimizi koyacağız. Patatesimiz kavrulurken biz de patlıcanımızı soyalım. Burada bostan patlıcanı kullanıyorum bir tane. Çok böyle ince alacalı soyuyoruz patlıcanımızı. Önce yuvarlak yuvarlak diliyoruz. Sonrasında bunları da küp küp doğruyoruz. Evet, patlıcanlarımızı da güzelce doğradık. Patateslerden sonra da patlıcanlarımızı kızartacağız. Tavuklarımız güzelce sotelendi. Şimdi önce baharatlarını atalım. Bir çay kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Hatta yarım kaşık daha atacağım. Patatesle patlıcan kaldırır. Bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu attık. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyonumuz. Bir çay kaşığı da toz biberimiz var. Şöyle bir harmanlıyoruz tekrardan. İçerisine burada aşağı yukarı yirmi yirmi beş tane arpacık soğan, yedi sekiz diş de sarımsağım var koyuyorum. Biraz da böyle harmanlayalım. Arpacık soğan ve sarımsak çok yakışıyor bu yemeğe. Çok güzel bir lezzet veriyor.
Soğan ve sarımsak kokusu baharatlarla çok güzel bir e, aroma verdi ve çok da güzel koktu mutfağımda. Birazcık daha kavurup içerisine yazın yaptığım şakşuka, domates şakşukamdan koyacağım. Yarım kavanoz var, hepsini de dökeceğim. Kavanozumu bir çay bardağı kadar suyla çalkaladım. Onu da döküyorum içine. Burada iki yüz gram kadar e, yaz bezelyem var. Difrizden çıkardım. Bir tane havuçla ufak ufak doğradım küp küp. Bunları da içine karıştırıp şöyle bir harmanlayalım. Ağzını kapatarak pişirmeye bırakıyoruz. Patateslerimiz de güzelce kızardı. Çok fazla kızartmıyoruz çünkü fırınlayacağız bunları bir de. Tabağımıza alalım. Şimdi patlıcanlarımızı yağımızın içine atıyoruz. Patlıcanlarımız kavrulurken biz de biberlerimizi doğrayalım, hazırlayalım. Şöyle boydan ikiye kesip tekrardan şöyle yarım ay şeklinde de bunları doğrayalım. Biberlerimizi de hazırladık. Yemeğimizin içine bir yemek kaşığı da biber salçası atıyorum. Hem yemeğimizi lezzetlendirecek hem de acılığını sağlayacak. İnşallah atabilirim ve attım. Şöyle hafif ezelim. Ağzını kapatıp yemeğimizin altını da kapatıyoruz. Patlıcanlarımız da güzelce kızardı. Bunları da tabağımıza alıyoruz.
Şimdi biberlerimizi atıyoruz yağın içine kızarmaları için. Yağımızın altını kapatıp biberlerimizi alıyoruz içinden. Çok fazla öldürmüyoruz biberleri. Hafif diriliğini korusun, hem de fırında da pişecek. Sebzelerimizi bu şekilde kızarttık. Şimdi tavukla beraber harmanlayacağız. Arkadaşlar tavuğumuzu pişirdik. Sebzelerimizi de kızarttık. Şöyle büyük borcamı almak istiyorum. Daha rahat karıştırmak için. Şöyle aldık böylece. Şimdi tavuğumuzu sebzelerimizle buluşturuyoruz. Şöyle yapayım, daha hızlıca olsun. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sebzelerimizi de tavuğumuzu kattık, karıştırdık. Ortalığı da karıştırdık. Şimdi güzelce güveçlerimize koyalım sebzelerimizi. Şöyle güzelce dolduralım. Bu kadar yeterli. Üzerine kaşar da rendeleyeceğim hafiften. Bakar mısınız arpacık soğanları ne kadar da güzel duruyor güveçlerin içinde. Mis. Bu haliyle bile yenilebilecek çok güzel bir yemek. Fırınlamasanız bile soğanın, sarımsağın, baharatların kokusu bir harika. Bu kalanları da oğluma ayırıyorum. Kameramanım. Oğlum şimdi ekmekle bunu gömecek. Güveçlerimizi hazırladık. sekiz adet çıktı bu ölçülerde. Şimdi güveçlerimizi fırına vermeden önce birazcık kaşar rendeleyip üzerlerine koymak istiyorum.
Çok fazla üzerlerini kapatmayacağım. Şöyle azar azar koyacağım. Fırından çıktığı zaman sebzelerim renkli renkli görünsün. Güveçlerimizin üzerine biraz da Gurvita sade ilik yağ koymak istiyorum. Güvenle kullanıyorum Gurvita'nın ürünlerini. Ee, güzel bir lezzet veriyor. Siz de deneyin derim. Şöyle biraz bırakacağım. Her güveçin üstüne onlar eriyecek. Yemeğe güzel bir lezzet verecek. Hatta şöyle yapmak istiyorum. Biraz katı bir yağ olduğu için çok fazla eritmeden koyalım. Evet, şimdi güveçlerimiz fırına gidiyor. Güveçlerimizi yüz seksen derece sıcak fırına atıyoruz. Hafif üzerleri kızarsın, kaşarlarımız erisin, çıkaracağız. yüz seksen derece fırında on beş dakika pişirdiğimiz güveçlerimizi şimdi alıyoruz. İçine su koymadan pişirdiğimiz güveçlerimiz kebap lezzetinde oldu. Şimdi üzerlerine biraz maydanoz dökelim. Görselliği de yakalayalım. Pratik ve güzel bir lezzet. Misafirinize, ev halkına rahatlıkla kolayca yapabileceğiniz kebap tadında bir yemek tavsiye ederim sizlere. Tavuklu sebzeli güveçlerimiz hazır, yapacaklara şimdiden afiyet olsun diyelim. E, tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu arada güzel dileklerinizi de yorumlara bekliyorum.